Biz ayrı dünyaların insanlarıyız. Senin okulun, önünde parlak bir geleceğin var. Benimse önümde yalnızca karanlık, kapkaranlık bir gelecek var.
İstemem, uzak dur kara bahtımdan. Benden hayır gelmez, sev başkasını.
Artık burada yollarımız ayrılıyor.
Bir daha hiç göremeyecek miyim seni?
Eski halim olsa severdim candan. Ayırmazdım seni bir an yanımdan. İnan ki kalmamış kendime faydam.
Böylesi ikimiz için de daha iyi olacak.
Gelmez, sev başkasını. Eski halim olsa severdim candan. Ayırmazdım seni bir an yanımdan. İnan ki kalmamış kendime faydam. Benden hayır gelmez, sev başkasını. Benden hayır gelmez.